Evet. Dayı derede alabalık tutuyor. Dayı ne yapıyor?
Balık atıyor, balık tutuyorum. Burayı mahvedecekler. HES yapacaklarmış, maden yapacaklarmış. Bak şurası Jakuzi. Göster bakayım.
Evet.
Burası kaydırak. Kaydırak. Balık attı. Orası da yüzme havuzu bak.
Evet.
Böyle üçlü kombinasyonu olan bir cenneti cehenneme çeviriyorlar. Allah belalarını versin. Madene hayır. Öyle mi?
Öyle.
Öyle mi? Madene hayır.
Hayır istemiyoruz.
Lanet olsun.
Lanet olsun. Madene hayır.
Madeni,
O madencilerin yapanın da yaptıranın da Allah öpsün.
Bu güzelim cennetin nesi var ya? Ne istiyorsunuz bu vatandan ya? on dakika içinde yirmi tane, yirmi tane balık tuttum ya. Balık açıyor bak ya.
Helal olsun. Madene hayır.
Düştü ya. Düştü.
Tamam, kenara at.